Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev resmi ziyaretle Türkmenistan'da bulunuyor. Tokayev, Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov'la ikili görüşme yaptı. Resmi ziyaret kapsamında Aşkabat'ta Kazak düşünür Abay Kunanbayulı'nın anıtı açıldı. Tokayev'in Türkmenistan'a resmi ziyareti Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'la yaptığı ikili görüşmeyle başladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı resmi ziyaretin amacının iki ülkenin stratejik ortaklığını yeni bir seviyeye taşımak olduğunu söyledi. Görüşmede siyasi, ticari, ekonomik ve kültürel insani alanlarda ikili işbirliğinin öncelikli alanları ayrıntılı olarak ele alındı. İki lider resmi ziyaret sırasında Aşkabat'ta Kazakistanlı düşünür Abay Kunanbayulı'nın anıtının açılışına katıldı. Tokayev, Aşkabat'ta yaptığı resmi ziyaret kapsamında Türkmenistan Bağımsızlık Anıtı'na çelenk bıraktı. Ziyaret sırasında Kasım-Jomart Tokayev ve Serdar Berdimuhamedov bir araya gelerek ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirdi.